Bu kedi cücük gibi ötüyor. Bu kedinin hastalığını biliyorsunuz mu acaba? Kısırlaştı bu. Doğum da yaptı. Ne zamandır böyle bu? Cücük gibi ötüyor. Kusmuyor da. Acaba kustuğunu mu yutuyor, ne yapıyor bu? Safrası mı bozuldu? Bravo kedi bak. Bravo bak. Bu kedinin doktora gitmesi lazım. Cücük gibi ötüyor dedik. Umarım doktora giderken şey yapmazsın kedi. Yolda. Zorluk çıkarmazsın da. Rahat rahat gideriz, oldu mu? Bravo kedi, oldu mu? Bravo. Bu kedi de yanaşıyor ama bu kedi veterinere gitmeye korkuyor. Zorluk çıkarıyor. Ama bunun doktora gitmesi lazım. Evet, bravo. Bravo, doktorluk iş.